Bugünkü gündem sınavlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün kabine toplantısı ne zaman olacak onu konuşacaktım. Hemen size söylüyorum. Kabine toplantısı aslında bugün, evet, kabine toplantısı bugün saat 3'te olacaktır. Ve sizlerin de sıkça sorduğunuz sorulardan biri şuydu ki kabine toplantısında sınavlar tekrar olacak mı? İptal olmama şansı var mı? Arkadaşlar olacak kabine toplantısına bakın. Burası sadece ortaokul için geçerli. Sadece ortaokul için geçerlidir. Kabine toplantısının sonucunda ne çıkacağını merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açın. Daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Siz de eğer dediğim gibi abone olursanız daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ortaokul sınavı bildiğiniz üzere henüz belli değil. Ama eğer kabine toplantısında doğru düzgün bir sonuç çıkarsa oradan ne çıkacağını siz daha iyi bilebilirsiniz. Bildiğiniz üzere kabine toplantısı dediğim gibi bugün saat 3'te, hatta saat 3 geçiyor. Ama ne çıktı merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki daha güzel yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.